Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ee, video serimin üçüncü videosuyla karşınızdayım. Bir hafta kadar oldu e, video çekmeyeli. İlk videom, yani anne olduktan sonra çektiğim ilk videom yaklaşık bir yüz kişi tarafından izlenmiş. Bu bana güzel bir motivasyon oldu. Ee, ve videolarıma devam etmeye karar verdim. Daha doğrusu hep karar veriyorum ama bir türlü o aralığı, bu e, şeyi, düzeni tutturamıyorduk. Yine çok düzenli gidemiyorum ama e, şu an bir diş çıkarma sürecimiz var. Yine saat başı uyanmalar başladı. Zaten vardı da bu sefer böyle ağlamalı başlıyor ve susmamacasına. Ondan anne olduğum için affınıza sığınarak e, hani çok düzenli olmamak kaydıyla ama videoları atmaya ve e, deneyimlerimi sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Şimdi e, bugün bu akşam size emzirme sürecimden bahsedeceğim. Şimdi e, ebeveyn için videomu izlediniz, karar verdiniz. Bir şekilde ovülasyon testiyle ya da başka bir şekilde hamile kaldınız. E, dokuz ay sonra Allah nasip etti, güzel sağlıklı bir çocuk dünyaya getirdiniz ve artık e, emzirip onunla beraber bir yola başlıyorsunuz. Ama genel olarak yani ben konuştuğum insanların, yani yüz kişiden yaklaşık seksen beşi doksanı falan emzirme sıkıntısı yaşıyor arkadaşlar. Şimdi bu videoyu açtıysanız büyük ihtimal sizde de sıkıntılar var. Öncelikle bir rahatlayın, bir sakinleşin. Hepimiz bu süreçlerden geçtik. Ben de geçtim ve ben bayağı bir savaştım. Neyle savaştım? İnsanların yorumlarıyla savaştım. Mama al demeleriyle savaştım. Sütün gelmiyor, işte sütün yaramıyorlarıyla falan savaştım ama e, çocuğumu, e, bunu hani şey olarak söylemiyorum, e, yanlış anlaşılmasın, mamayla değil sütümle besledim ve hiçbir şekilde mama almadım. Ama şimdi bunu size en baştan anlatacağım. Şimdi ben sezaryen doğum yaptım. otuz sekiz artı ikide oğlumu dünyaya getirdim. Suyum azaldığı için acil sezaryene alındım ve e, bir ufak bir solunum sıkıntımız vardı. Doğum yaptıktan sonra sadece bir hani yanağıma şöyle koydular ve e, çocuğumu oksijen için götürdüler. Yaklaşık bir saat sonra falan benim yanıma geldi. E, ben normalde hani hemen emzireceğim, işte o bağı falan sağlayacağız zannediyordum. Hani bağdan kastım hani hemen sütüm gelecek, işte e, çocuk hemen emmeye başlayacak. Zaten emme refleksiyle doğuyorlar. Ve ben bu konuda da yine hiç araştırma yapmamıştım. Ee, ve kimse de tabii yine bir şey söylememişti. Geldi bebeğim.
Ee, ve hani emmeye çalışıyor ama benim meme ucumda sıkıntı varmış. Meme ucum yokmuş arkadaşlar. Ben var zannediyordum ama yokmuş. Ee, o yüzden hani tutmaya çalışıyor, tutamıyor, ememiyor. Ama ben de emziriyorum zannediyorum. Böyle sesler falan geliyor ama hani boş, hani normalde mesela kolumuzu emer, işte ne bileyim başka bir yerimizi emdiği zaman da çıkan ses, ben onu çocuğum doyuyor, emiyor zannediyormuşum. Ama öyle bir şey yok ve emmediği için de tabii süt de gelmiyor. O hani şey bir şey çekecek ve gelecek. Hani o vücutta zaten bekliyor. O sarı bir süt geliyor. Ee, onun ismini kolostrumdu galiba. O zaten onu bağışıklıkta, bağışıklığını güçlendirecek, onu dışarıdaki e, birçok şeyden koruyacak bir sütmüş. Hani o zamanlar araştırdığım zaman öğrendim. Ve ben emzirdiğimi zannettim, emziremedim. Ee, sonra bir arkadaşım geldi ve bana e, bu bu silikon meme uçlarından bahsetti. Biz de tabii hemen alalım dedik. Aldı getirdi eşim. Bir yerden buldu işte herhangi bir marka. Koydum. Hani tuttu ama o da ne lanet bir şey yani. Kayıyor, tutmuyor, gaz yapıyor, ememiyor <laughs> çocuk. Böyle bir tuhaf bir durum. Ki zaten e, silikon uçla emmesi de çocuğun şeyi yaramıyormuş. E, yani çocuk bizim mememizle temas etmeden vücudumuz süt üretmeye başlamıyormuş arkadaşlar. O dudakları, elleri bir şekilde onun temas et, ten tene temas bu de, diyorlar ya, o çok önemliymiş. E, silikon uçta da araya bir şey giriyor ya. O yüzden ten tene temas olmuyor ve zamanla hani olan sütün de gidermiş. Hani ben de bir şekilde silikon uçla emzirmeye çalışıyorum. Bir tutuyor, bir tutmuyor, bir ağlıyor, bir şey yapıyor falan. Geliyor, gelmiyor. Ee, silikon uçla savaşıyorum. Ağlıyor çocuk. Açlıktan ağlıyormuş. Yani ben sütüm var biliyorum yani. Ee, sağımlara da başladım. Hani sağım da az geliyor ama zaten ilk doğduğu zaman çocuğun çok küçük bir midesi var. Yani iki çektiği zaman zaten doyacak ve uyuyacak. Hani size diyecekler ki sütün az. Çektiğin zaman bile sütün az. Kesinlikle kimseyi dinlemeyin. Kesinlikle kimsenin söylediğini kale almayın arkadaşlar. Sizin sütünüz çocuğunuza yetecek derecede var. Var. iki iki daha dört. Ve e, ben çocuk doktoruna gittim. Bana dedi ki sağ biberonla ver. Eğer dedi az gelirse dedi işte doksan cc miydi altmış cc miydi işte mama al ver. Ondan sonra e, sağlık ocağındaki ebemle konuşuyorum. Biberon verme. Memeni tutmaz. Memeni tutmazsa sütün kesilir. E, Sütüm aa, tutamıyor, işte uğraştık uğraştık tutmuyor tutmuyor. Ebem kırk beş dakika uğraştı. E, ebem dediğim yani şey sağlık ocağındaki ebe hemşire, Allah <laughs> razı olsun. Hani o bir tutturmuştu ama iki tuttu yine gitti. Meme ucum hiç yok arkadaşlar. Ondan sonra ben bu sefer hırs yaptım. Dedim ki ben bu işi yapacağım. Ondan sonra bana işte iki saatte bir emzir falan dediler. İşte şöyle yap böyle yap. Ben kesinlikle çocuğum gık dedi emzirdim. Guk dedi emzirdim arkadaşlar. Kesinlikle kimseyi dinlemedim. Ve maşallah hani nazar değmesin, şu an e, iki Mart'ta işte on dört aylık olacağız ve hala emiyor ve ben kendi bildiğim gibi yaptıktan sonra sütüm düzenli olarak hani çocuğumu doyuracak şekilde gelmeye başladı ve ben saat başı bazen kırk beş dakikada bazen yarım saatte bir emziriyordum. Ee, hani silikon uçla emziriyordum ama onu da şimdi anlatacağım. Hani hep emzirdim ve çocuğum böyle boğum boğum oldu. Hani sütün yaramıyor, yok sütün az falan, öyle bir şey yok. Yani bunu bir kere hani kafanıza sokun ve ilk zamanlar kilo alımı çok yavaştı. Ee, ama ben kendi bildiğim gibi yaptıktan sonra süt, yani ben gak dedi yani ağladıkça çocuğu emzirdim. Baktım emzirdim, emmek istemiyorsa altını açtım, gazını çıkardım. Bu zaten üç temel olay var. Emzirip doyuruyoruz, altını açıyoruz ve gazını çıkarıyoruz arkadaşlar. Bu üç temel şey bir dört ay falan, yani en azından üç ay, bizim dört ay sürdü. O dört ay boyunca bu üç temel özellik üzerine çocukla iletişiminiz kurulu. Ve e, ben hani o şekilde yapmaya başladığım zaman silikon ucu da dedim ki ben bırakacağım. Araştırdım, videolar izledim, şeyler izledim. E, bir kere de işte ebe kırk beş dakika uğraşıp böyle bir sadece iki üç kere çekmelik bir tutturmuştu. O bana umut ışığı oldu arkadaşlar. Gidin sağlık ocaklarınızdaki ebe hemşirelerinizden yardım isteyin. Benimki çok güzel yardımcı oldu ve Instagram'da bir e, ebe vardı. Emzirme danışmanı. Onunla da iletişime geçtim. Allah bin kere razı olsun. Ücretsiz bir şekilde kadın bana kesinlikle biberon verme, sağım yap, e, kaşık biberonla verebilirsin ama kesinlikle normal ağızlı biberonla verme. Çocuk em, hani emmez, ona alışır, kolaya alışır dedi ve ben hani yani bir iki kere falan biberon vermişimdir. Ee, onun dışında ilk zaman biraz emzik verdim. O da yok. Sonra yani midesi bulandı, istemedi zaten çocuğum da. Hani karşılıklı bir şekilde Allah'a çok şükür ki ne emzik ne biberon hiçbir şekilde hani tutmadı, vermedim de. Hani Allah'a şükür diyorum çünkü yani biberondan kolay bir şekilde çaba göstermeden emdiği zaman e, memede bir tık daha çaba gösterip hani çekmesi gerekiyor ya. Hani kendi doyacağı kadar. Memede bir de süt bitmiyor.
Çektikçe üretiliyor. Hani çekmeyi bıraktığı zaman bitiyor. Doyana kadar çekiyor, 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 bırakıyor. Ondan sonra duruyor üretim. Öyle. Ve e, o ebeden de yardım aldım. Hani silikon ucu da işte söyledim ben böyle böyle diye. E, ona da hani tutturmaya çalış, işte uğraş tutar gibilerinden o da yardımcı oldu ve ben e, sağlık ocağındaki ebe hemşirem tutturduğu için bana yar, hani umut ışığı oldu ve ben çok çaba gösterdim arkadaşlar. Mesela silikon uçla başlıyordum. Sonra bir çekiyordu mesela ya da ben çekiyordum kafasını. Ee, çıkarıyordum meme ucunu, sıkıyordum mememi şöyle ucunu böyle. Hani ağzına girecek şekilde şöyle e, damağına koyacak şekilde. O şekilde hani bir tutuyordu, iki tutmuyordu, ememiyordu derken derken yani çok uğraştım ama yaklaşık bir on beş yirmi gün falan uğraşmışımdır. Sonra bıraktı. Bir tık daha büyümeye başladı zaten ve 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 şimdi şöyle bir şey var. kırk hafta olduktan sonra çocuğunuz doğuyor ya. kırk haftaya kadar vücut kendini ayarlıyor arkadaşlar. Şimdi ben otuz sekiz artı ikide doğum yaptım ya. O kırk haftaya kadar biz o emme sıkıntısını da çektik. kırkıncı haftası dolduktan sonra bir tık daha rahat bir şekilde emzirmeye başladım. Ee, önce silikon uçla tabii. Ondan sonra da e, silikon ucu işte yavaş yavaş bıraktım. Ama dediğim gibi hani emziriyorduk. Mesela emzirme bittikten sonra en son mesela yani bırakıyor artık. Teklif ediyordum, hani sıkıyordum mesela, tutmaya çalışıyordu. O bile hani bir iletişim. Yani sütün kesilmemesi için. Ya da mesela ilk önce şeyle uğraşıyordum, ağlıyor falan ya, hani emmek istiyor. İlk önce normal veriyordum. Böyle çabalıyordu, tutamıyordu, tutamıyordu. Ondan sonra e, bir şekilde e, tutuyordu ya da işte silikonuca geçiyordum artık iyice böyle ağlamaya başlarsa. Yani bu süreçte tabii ki çocuk ağlayacak çünkü e, bilmiyor yani hiçbir şey bilmiyor. Sadece ağlama refleksi var. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle hani e, yapamıyorum, edemiyorum, mamaya geçeyim demeyin. Ve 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 e, süt arttırıcı besinler gerçekten var arkadaşlar. Bana iki tane ürün, e, tahin helvası arkadaşlar, üstüne tahin helvası böyle bir kirbit kutusu kadar akşam yatmadan önce üzerine böyle şey hani çikolatadan böyle şey yaparlar ya zikzak. Pekmezden böyle biraz zikzak yapacaksınız arkadaşlar. Onu bir yiyin hemen. İki lokmada gidiyor zaten. Üstüne de bir güzel böyle kocaman bir bardak suyunuzu için, yatın. Sabaha kesinlikle ve kesinlikle sütünüz daha çok çoğalıyor.
Ve e, bana petibör bisküvi artı şeftali suyu. İkisini öğlen ara öğünde mesela işte kahvaltınızı yaptınız. E, öğlene doğru acıkmaya başlıyorsunuz. Onda mesela ben iki üç tane petibör bisküvi ağzıma atıp bir bardak da yine şeftali suyu içiyordum. Ve bol bol da su içeceksiniz tabii ki. Bunlar benim sütümü arttırdı. Onun dışında da e, bir de bir arkadaşımın tavsiyesiyle yine yoğurt, yoğurdun üstüne biraz pekmez ve dut kurusu, bu üçünü yine akşamdan yiyip su içip yatın. Sabaha şimdi bile mesela on dört aylık çocuğum, hani onları bazen işte sütümü arttırmak için biraz böyle hani e, hissediyorum biraz ağrı sancı başlıyor mesela çekerken. Diyorum ki acaba azalıyor mu sütüm yine, yani bir e, şeylik var, güvensizlik var. O zaman mesela yoğurt, e, dut kurusu ve pekmez karışımını yapıyorum, yiyorum, suyumu da içiyorum. Ertesi gün mercan emdikten sonra mesela bazen böyle süt izleri falan çıkıyor. Hani e, bu şekilde toparlayacak olursak e, kendinize güvenin. Çocuğunuza göre hareket edin. Çocuğunuz ne zaman istiyorsa o zaman emzirin arkadaşlar. iki saatte bir diye bir şey yok. Bırakın işi gücü bırakın, başkaları yapsın, yapılmasın kalsın. iki saatte bir diye bir şey yok. Ben saatte bir, kırk beş dakikada bir, ilk zamanlar daha işte iki üç haftalıkken, bir aylıkken yarım saatte bir bile emzirdiğim oluyordu. Zaten hani çekiyor çekiyor mesela ilk zamanlar on beş yirmi dakika emiyordu. Sonra on dakikaya düştü. Sonra beş dakikaya düştü. Daha şimdi mesela daha az. beş dakika emdiği de oluyor. iki dakika emdiği de oluyor yani. Ee, zamanla emme refleksi kuvvetlendiği için zaman kısalıyor. Ee, ilk dediğim gibi kendinize güvenin. Ee, emzirme kampı diye bir şey var arkadaşlar. Hani kamp deyince böyle bir yere gidilecek, böyle yapılacak diye bir şey yok. Kendiniz mesela yatak odasına kapatıyorsunuz çocuğunuzla beraber. Bir hafta boyunca kesinlikle kimseyle iletişime geçmeyin. Bir tek size yemeğinizi getirsinler, önünüzden alsınlar. Ee, ben bunu yapamadım tabii. Ee, ve tuvalete gidip gelin. Çocuğunuz uyuduğu zaman uyuyun, çocuğunuz kalktığı zaman kalkın ve çocuğunuzu emzirin. Yanınızda böyle yatarken emzirin ya da ne bileyim kucağınıza, artık hangi pozisyonda rahatsanız ee, o şekilde emzirme kampı uygulayabilirsiniz. Ben emzirme destek sistemi diye bir şey vardı. Meme ucum olmadığı için hani sağdığım sütü e, kendi mememden içiyormuş gibi o hissiyatı vermek için mesela o tarz emzirme sistemleri var ama ben yapamadım. Beceremedim yani. Bantladım da alttan bantladım, yandan bantladım, olmadı yani. Benim çocuğum kesinlikle o sisteme kabul etmedi. Ve ben sezaryenli bir şekilde hani eşim de çalışıyordu. Ben sadece çocuğumu emzireyim diye eczaneye gittim, sağlık ocağına gittim o e, serum çubuğunu bulmak için.
Onda bile yani ince bir şey olması lazım ki hani damla damla yavaş yavaş gelsin. İşte şey e, bardağın içine koyuyorsunuz, oradan e, seviyesini ayarlamanız lazım mesela çocuk çektiği zaman hani gelsin diye. Hani emzirme destek sistemini de beceremedim. Emzirme kampı yapma olayım da olmadı. Ama dediğim gibi ben dedim ki ben bu çocuğum ağladıkça ben emzireceğim. O şekilde ilerledim ve Allah'a şükür on dört aylık oldu ve hala sütümle besleniyor. Yani benimle beraber doğuran e, birkaç tane arkadaşım var. Arkadaşım dediğim hani takip ettiğim influencerlar var. Onlar mesela altı ayda, sekiz ayda sütüm kesildi, üç ayda sütüm kesildi, işte şey yapamadım dediler. Aynı anda doğurmuştuk. Ya gerçekten kesilenleri dediğim gibi saygım sonsuz ama hani ben bir çaba gösterilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü anne sütü çok kıymetli arkadaşlar. Hani hiçbir mama anne sütünün yerini tutabileceğini düşünmüyorum. Hani elimizden gelen çabanın en sonuna kadar hani gidip eğer olmuyorsa artık mamaya tabii ki geçilebilir. Çocuk bir şekilde doyması lazım. Önemli olan çocuğun doyması. Ama dediğim gibi yani emzirme ihtimaliniz varsa, sütünüz varsa hani meme ucu çok da önemli değil. Yani bu meme ucu zamanla çıkıyor. Çocuk emdikçe çıkıyor. İçiniz rahat olsun. Sormak istediğiniz bir soru varsa e, aşağıda yorum olarak bırakmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Bir abonem oldu bu iki videodan. Ee, sormak istediğiniz sorular varsa sorun. Hani abone olursanız daha e, mutlu bir şekilde, motivasyonum yüksek bir şekilde cevap veririm sizlere. E, ve videomu da beğenmeyi unutmayın ki devamlı hani çekmek için bize de motivasyon olsun. E, çekmemi istediğiniz videolar varsa da tabii ki yorum olarak yazabilirsiniz. Bu video bir tık uzun oldu artık, sona kadar geldiyseniz bilmiyorum, ben sonuna kadar izliyordum. Ee, yine anca vakit bulup kendime e, bir alan açıp da size video çekebildim. Ee, benim için çünkü çok kıymetli deneyimlerimi paylaşmak sizlerle. Ben de çünkü zorlu yollardan geçtim. Hatta yani bir gün böyle bir dertleşme hashtag'i falan açıp hani o şekilde size anlatmak isterim. E, neyse lafı fazla uzatmayalım. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.